Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz gençlik buluşmaları bağlamında caminin rolü hakkında olacaktır. Yüce Rabbim Kur'an-ı Kerim'de camiler, mescitlerle alakalı şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ ya'muru mesâcidallahi men âmene billahi vel yevmil âhir ve ekâmes salâte ve âtez zekâh. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerim, bu ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Camileri, mescitleri ancak Allah'a iman eden, ahiret gününe inanan, namazlarını kılan ve zekatlarını veren kişiler imar eder buyurmaktadır. Burada dikkatimizi çeken camilerin imarı, mamur edilmesi konusu. Kıymetli kardeşlerim, imar konusunu iki şekilde anlamak mümkün. Birincisi maddi imar, ikincisi ise manevi imar. Maddi imar dediğimizde camilerin inşası, yapılması, bakımı, tamiratı, temizliği, düzeni, bunları anlıyoruz. Ancak maddi imar manevi olarak imarını da etkilemekte. Şöyle ki, maddi olarak bir caminin inşasını planlarken, düşünürken camiden ne bekliyoruz? Cami içerisinde İbadetgahın dışında, namaz kılmanın dışında topluma, cami cemaatine neyi vermeyi planlıyoruz? Bütün bunları düşünerek maddi imar, yani camilerin inşaatını yaptığımızda o zaman manevi olarak imarı daha kolay olacaktır. Örneğin ecdadımız ve bir önceki, daha önceki asr-ı saadetteki mescitlerin fonksiyonları, bunları dikkate alarak camilerin inşaatını planlamamız gerekiyor ki manevi olarak imar, mamur edilmesi daha kolay olsun. Kıymetli kardeşlerim, manevi imar da cemaatinin olması. Her yaştan, toplumun her kesiminden insanın camiden istifade etmesi. Kısacası ailece camiden istifade edebilmek önemli. Ancak o zaman camiler gerçekten mamur edilmiş olur. Beş vakit namazlarda, cuma namazında, bayram namazında, teravih namazında ve bunların dışında sohbetlerde, cami derslerinde, kitap okumalar, kütüphaneler vesaire. Bu şekilde caminin hayatın her alanında topluma hizmet ettiği, aileye, insana hizmet verdiği noktalarda mamur edilmiş, manevi olarak imar edilmiş olur. Kıymetli kardeşlerim, cami şehrin kalbidir, merkezidir, Allah'ın evidir. Şöyle camilerin konumuna baktığımızda köyümüzde köyümüzün ortasındadır. Mahallemizde mahallemizin ortasındadır. Şehrimizde şehrin en güzel noktasında, merkezi noktadadır. Ecdadımız da böyle düşünmüş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde Medine'nin merkezi konumuna, merkezi yerine Mescid-i Nebevi'yi yapmıştır. Dolayısıyla adeta şehrin kalbidir. Öyleyse kıymetli kardeşlerim, her yaştan mümini, Müslümanı, kadın, erkek, yaşlı, genç, çocuk, hepsinin camiyle buluşması çok önemlidir. Ama konumuz itibariyle gençliğin cami ile buluşması daha önem arz etmektedir. Hele ki günümüzde kıymetli kardeşlerim. Gençlik önemli malumunuz. Gençlik demek gelecek demek. Geleceğin inşası demek. Dolayısıyla hayırlı nesil yetiştirmek. Hayırlı nesilden kastımız nedir? Neşeyi Rabbine ibadette bulan gençlik. Kalbi mescitlere bağlı olan gençlik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesine nail olan gençlik. Dolayısıyla gençliği yetiştirmek, Gençliğin camilerle olan irtibatını kurmak çok önemli. Çünkü gençlerini ihmal edenler geleceklerini imha ederler. Kıymetli kardeşlerim, hele günümüzde gençlerimizi, gençlerimizi kötülüklere, yanlış alışkanlıklara götüren o kadar çok etki var ki. Televizyon, internet, sosyal medya, arkadaş çevresi. Dolayısıyla haberlerde, televizyonda haberlerde görüyoruz. Her gün bir gencimiz kötü alışkanlıklar vesilesiyle hayatı olumsuz yönde etkilenmektedir. Öyleyse onları bu kötülüklerden korumak, cami ile irtibatlarını sağlamak. Cami Allah'ın evidir. Cami ile irtibatını sağladığımızda yüce yaratıcıyla irtibatlarını sağlamak önemlidir kıymetli kardeşlerim. Bu anlamda sorumluluk, sorumluluk hepimizin. Bir ebeveyn olarak, anne baba olarak sorumluluklarımız var bu konuda. Din görevlisi olarak, hocalar olarak sorumluluklarımız var. Bir mümin olarak sorumluluğumuz var kıymetli kardeşlerim. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de, ayet-i kerimede şöyle buyurulur. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. Ayet-i kerime tüm müminlere bir sorumluluk yüklemektedir. Aranızdan hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten de insanları men eden bir topluluk bulunsun. Dolayısıyla bu ayet-i kerimenin neticesinde hepimizin üzerinde gençlerimize yönelik faaliyetler konusunda sorumluluklar bulunmaktadır. Değerli kardeşlerim, anne baba olarak öncelikle sorumluluğumuz çocuklarımızı henüz küçük yaştayken camilerle irtibatlarını sağlamak, camiye getirmek, camiyi sevdirmek, caminin huzur ikliminden istifadesini sağlamaktır. Çünkü her alışkanlık küçük yaşlarda başlar. Dolayısıyla anne baba olarak çocuklarımızı parka götürdüğümüz gibi, kafeye götürdüğümüz gibi, lokantaya götürdüğümüz gibi, gezmeye götürdüğümüz gibi, tatile götürdüğümüz gibi bir günde camiye götürmemiz gerekir. Camiyi tanıtmamız, cami ortamını tanıtmamız, cami görevlisini tanıtmamız, caminin dindeki yerini, kültürümüzdeki yerini anlatmamız lazım. Henüz küçükken camiyi, cami alışkanlığını çocuğumuza kazandırmamız gerekir ki Genç olduğunda, yetişkin olduğunda da camiyle irtibatı kolaylaşsın. Yine din görevlisi olarak kıymetli kardeşlerim, malumunuz son zamanlarda Diyanet İşleri Başkanlığımız bu konuya önem vermekte. Dolayısıyla gençlerle ilgiyi, alakayı arttırmaktadır. Bu anlamda da din görevlilerimize vazifeler vermekte, vazifeler vermekte. Her bir din görevlimizin görev mahallinde on tane gençle irtibat kurmasını, ilgilenmesini istemektedir. Tabii ki bu ilgi sadece manevi olarak camiye getirmek, camiyle buluşturmak, ibadetler, itikat, ibadet değil. Bunun yanında maddi olarak ilgilenmek, ihtiyaçları varsa karşılamak, yardımcı olmak, sorunları varsa çözüme kavuşturmak anlamında din görevlilerimize de bu konuda önemli sorumluluklar düşmektedir. Bizler hocalar olarak şunu düşünmemiz lazım kıymetli kardeşlerim. Ebu Eyyub el-Ensari Medine'de yaşayan Medineli bir sahabi, bir mümin, bir Müslüman. İstanbul Eyüp Sultan semtinde ne yapıyor? Niçin gelmiş? O kadar yolun niçin gelmiş? Biz de din görevlileri hocalar olarak şunu düşünmemiz lazım. Gençler camilerimize gelsin değil, biz gençlerimizin ayağına gitmemiz gerekiyor. Onları bulmamız gerekiyor. Onlarla ilgilenmemiz gerekiyor. Onların hayırlı bir nesil, vatanını, milletini, dinini, ezanını, camisini seven bir nesil olarak yetişmesi konusunda bizlerin de elinden gelen sorumlulukları, vazifeleri yerine getirmesi gerekiyor. Kıymetli kardeşlerim, bu anlamda malumunuz yine cami buluşmaları yapılmakta camilerimizde. Tabii ki bu cami buluşmaları, cami buluşmaları kıymetli kardeşlerim sadece belirli günlerde olmamalı. Sadece kandil gecelerinde olmamalı. Süreklilik arz etmeli. Haftada bir bunun imkanını sağlamaya çalışmalıyız. Dolayısıyla yine gençlerimizi camiyle buluşturduğumuz zaman o vakti, buluşturduğumuz vakti iyi değerlendirmek, gençlerin o anlardan, o saatlerden istifade etmesini sağlamak için güzel planlar, güzel çalışmalar, güzel e, faaliyetler ortaya koymamız lazım ki gençler camiye geldiğinde gerçekten evet bugün bu cami buluşmasında, bu sabah namazı buluşmasında veya diğer camiye geldiğinde evet güzel bir ortam, güzel bir faaliyet, gerçekten büyük şeyler öğrendim, önemli şeyler öğrendim demesi gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Peki bunu nasıl yapacağız? Gençlerimizle irtibatı nasıl sağlayacağız? Her konuda olduğu gibi kıymetli kardeşlerim. Bismillah, lagad kâne leküm fî rasûlillâhi üsvetun hasenetun. Bizim en güzel örneğimizi Yüce Rabbimiz bize üsve-i hasene olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi takdim ediyor.
Dolayısıyla burada da sevgili Peygamberimizin gençlere yaklaşımını öğreneceğiz. Ve ona göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin metodunu kendimize rehber edinmemiz lazım. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla bir yerde otururken o esnada ezan okunur. Ama kendilerinden, kendilerinden biraz uzakta üç beş tane genç vardır ve bunlar ezanı taklit ederek bir anlamda dalga geçer gibi yapmaktalar. Sahabe efendilerimiz bundan son derece rahatsız oluyor. Müdahale etmek istiyorlar ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki hayır. Gençleri buraya davet edin. Gençleri çağırıyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok güzel bir şekilde kızmadan, mütevazi bir şekilde soruyor. Diyor ki ezanı taklit eden hanginiz? Gençlerden bir tanesi benim diyor. Senin diyor sesin ne kadar güzel. Herkesin o anda kızması, sen nasıl ezanla dalga geçersin, böyle yaparsın demesini beklerken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gence diyor ki sesin ne kadar güzel. Hele şöyle otur. Karşısına oturtturuyor. Dizini dizine değdirecek şekilde oturtturuyor. Sonra diyor ki adın ne senin? Ebu Mahzure. Öyleyse diyor bir de ben ezan cümlelerini söyleyeyim, tekrar et. Ve dolayısıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ezan cümlelerini söylüyor. O genç de o güzel sesiyle tekrar ezanı okuyor. Ve sonunda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senin sesin ne kadar güzel deyip elini de alnına koyarak o gençle alakalı dua ediyor. Sonra görüyoruz ki o genç Kabe'ye, Kabe'ye müezzin oluyor. Ve yıllarca o gencin ailesi, nesli Kabe'ye hizmet ediyor, Kabe'de müezzinlik yapıyor. Yine bir başka örnek kıymetli kardeşlerim. Bir sefere, bir yolculuk esnasında seferde, yolculukta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem var, Hazreti Ömer var, Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah İbni Ömer var ve yine diğer sahabiler var. Burada olay Abdullah bin Ömer, Hazreti Ömer'in oğluyla alakalı geçiyor. Tabi Abdullah bin Ömer genç, delikanlı, heyecanlı, güçlü, kuvvetli, aynı kendisi gibi devesi de güçlü, kuvvetli. Yolculukta sürekli kafilenin önüne geçiyor. Bu durumdan Hazreti Ömer rahatsız oluyor ve oğlunu uyarıyor. Hazreti Peygamber'in önüne geçme. Uyarıyor. Ama Abdullah İbni Ömer genç, bir süre sonra unutuyor. Devesi de güçlü, kuvvetli, yine kafilenin önüne geçiyor. Bu durumu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem görüyor. Hazreti Ömer'in rahatsızlığını görüyor. Ve Hazreti Ömer'e şöyle diyor. Ya Ömer, bu deveyi bana sat.
Anam babam sana feda olsun ya Resulallah, senin olsun. Yok, bana bu deveyi sat. Tabi Hazreti Ömer satıyor deveyi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Efendimiz deveyi satın alınca Abdullah İbni Ömer'i, yani Hazreti Ömer'in oğlunu çağırıyor. Abdullah buraya gel. Bu deve şu ana kadar babanındı. Şimdi ise benim. Satın aldım. Ve bu satın aldığım deveyi sana hibe ediyorum. Hediye ediyorum. Şimdi istediğin gibi deveyi sür. Kıymetli kardeşlerim, burada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gençlere yaklaşımını görelim. Gençlerin halini anlamasını, durumunu anlamasını, psikolojisini anlamasını görelim. Ve biz de aynı şekilde cami buluşmalarında veya camiye gelen bir gencimizle alakalı onların durumunu, onların psikolojisini bilmemiz lazım. Ufak tefek acemilikler olabilir, yanlışlıklar olabilir. Bunlar hoşgörüyle karşılanmalı ve usulünce kırmadan, incitmeden, ötelemeden gençlerimize anlatmalıyız. Ve gençlerimiz de caminin, şehrin kalbi olan, Allah'ın evi olan, dolayısıyla Allah'la irtibat olan cami buluşmalarını elimizden geldiği kadar yapma gayretinde olmalıyız kıymetli kardeşlerim. Tabi camiyle buluşturduğumuz zaman ne yapmamız gerekiyor? Şunu ifade edelim ki kıymetli kardeşlerim, gençlik için en önemli olan şey rol model ve örnekliktir. Dolayısıyla önce biz kendimiz anne baba olarak, din görevlisi olarak gençlere iyi örnek olmamız gerekiyor. Ancak bunun yanında yine gençliği Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güvenilirliği ile, el-emin sıfatı ile tanıştırmamız lazım. Örnek almak için önce tanımak gerekir. Öyleyse gençlerimize kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tanıtmamız lazım, öğretmemiz lazım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakını öğretmemiz ve bu güzel ahlakıyla vasıflanmalarını sağlamamız gerekiyor. Yine Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı ve oğlu İsmail Aleyhisselam'ı anlatmamız lazım, öğretmemiz lazım. Hazreti İbrahim'in tevhid mücadelesini, oğlu İsmail ile Kabe'yi inşasını ve burada dikkatimizi çeken bir nokta, ilk mescit Beytullah, Allah'ın evi Hazreti İbrahim'le oğlu bir genç olan Hazreti İsmail tarafından inşa edildiğini Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz bize anlatıyor. Öyleyse camilerin, Kabe'nin ilk inşasında gençler olduğu gibi bugün de camilerin mamur olabilmesi için gençlerin camide olması gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Yine Hazreti Yusuf'u, dürüstlüğünü ve iffetini anlatmamız lazım. Hazreti Yusuf'la gençleri buluşturmamız lazım. Hazreti Meryem'i kendini Mescid-i Mescid-i Aksa'ya adamasını anlatmamız lazım. Hazreti Meryem'in iffet ve haya duygusunu anlatmamız, gençlerle buluşturmamız lazım. Ve yine kendi tarihimizden, kendi topraklarımızdan Hazreti Mevlana, Yunus Emre, Hacı Bektaşi Veli, bunlardaki sevgiyi, hoşgörüyü, insan sevgisini, merhameti gençlerimizle buluşturmamız, gençlerimize tanıtmamız ve gençlerimizin bunları rol model örnek almalarını sağlamamız lazım. Kısacası kıymetli kardeşlerim, gençlerin camiyle buluşması demek, camilerin gerçek anlamda mamur olması demektir. Bize düşen ise, bize düşen ise hayırlı nesil yetiştirmek. Hayırlı nesilden kastımız dinini, imanını, vatanını, milletini seven, milli ve manevi değerlerle vasıflanmış gençler yetiştirmektir. Rabbim hepimize hayırlı nesiller yetiştirmeyi nasip eylesin.